Aziz kardeşlerim, doğru yolun yolcuları, İseviliğin pak temsilcileri, şehrimiz büyük bir tehditle karşı karşıya. Megadük Notaras'ı hapsettikleri zindanda öldürüp bize açıkça meydan okuyorlar. Bizi korumaya geldiklerini söyleyenler, bizi sapkınlıkla suçlayan Kardinal Humbert'ten farksızlar.
Onlar Humbert olmaya kararlıysa biz de Sir Lawrence olur karşılarına çıkarız. 5 asırdır süren haklı davamızdan bizi öldürerek uzaklaştırmaya çalışanlara dik durarak gereken cevabı veririz.
Yalnızca bu kafirler karşısında değil, gerekiyorsa Konstantin karşısında bile dik durmalı, bu şehrin asıl sahibi olduğumuzu göstermeliyiz. Notaras'ın intikamı için! Notaras'ın intikamı için!
Karşımıza askerler çıkacaktır. Çatışamayız.
O zaman şehri terk ederiz.
Bu kadar çabuk sonuç alacağımızı düşünmüyordum Platon. Müthiş bir icat.
Sizin başardığınız şey bence bu silahtan çok daha etkili. Justiniani'yi şüphelerinden arındırmanız. Bence Türklere karşı yapacağımız savunmanın en etkili icadı o.
Umarım aynı başarıyı Ortodoks kardeşlerimizi birliğe dahil ederken de gösteririz Platon. Bu sesler de ne?
Saraya, Konstantinos'a gitmeliyiz. Kararlı olduğumuzu ancak o zaman anlayacaktır.
Anlayacağını sanmam ama haklısın.
Açın yolumuzu.
Elimize kardeş kanı bulaştırmak istemiyoruz.
Eğer yolu açmazsanız şehirden gideriz. Bu size son ikazım. Ya yolu açın ya da bu şehirden ayrılırız.
Yüreği bu şehir için atmayan herkes gidebilir. Açın kapıyı. Açın diyorum. Eğer bu şehir için umutlarınız öldüyse, ümitleriniz toprak altına girdiyse, kötü günlerin geleceğini düşünüyorsanız, hiç durmadan çıkın gidin. Şu an karşınızda duran, size bunları söyleyen İmparatorunuz Konstantinos değil. Ben de sizler gibi bu şehrin hizmetkarı, köylüsü, askerlerinden biriyim. Tüm makamlardan, ünvanlardan, apoletlerden sıyrılıp sadece kalbimle bu şehir için savaşacağıma ant içerim. Şimdi söyleyin bana, bu şehir için Manueloğlu Konstantinos'la birlikte kimler savaşacak?